Sene 1957, kış aylarıdır. Kars'ın yetiştirdiği bir aşık, aynı kazamdan rahmetlik Aşık Mecit'le beraber kurbet kurbet dolaştık. Yolumuz bir gün Ağrı'nın Taşlıçay kazasına geldi. Orada büyük bir kahvede söylediğim zaman, o zaman tabii bir kaymakam, gözümü yumar söylerdim tabii şiirlerimi. Arkadaşıma söylüyor: "Aşık, bu delikanlı niye gözlerini yumuyor?" O zaman diyor ki kaymakam bey, "Arkadaşım Çobanoğlu, gözlerini yumduğu zaman pirleri buna haber veriyor." Allah Allah! Kerem gibi mi? Canım, Kerem kim ki bunun yanında? Bu isterse herkesin kalbini yüzüne okur. Maşallah. Fakat ikimiz de o zaman parasızız, acız. Kaymakam dedi ki, "Çobanoğlu, sana bir muamma, yani askı asacağım, gizli bir muamma. Eğer bu muammayı çözersen sana herkesten para alacağım." Kahvede şöyle kıvrıldım, saz omuzumda, kahvenin içerisinde dolanıyorum. Askıyı, muammayı bir yüksek yere koyan kaymakam döndü. "Çobanoğlu, bulabilir misin?" O zaman ben bakalım o anda kime yalvarıyorum, kime yalvaracağım? Ancak bizleri yaratan Allah'a yalvaracağım.
Sana yalvarırım aman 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 aman. Yaradan, Yaradan Mevlam. Beni mahcup etme insan içinde, içinde. Yunus'u deryadan sensin kurtaran, kurtaran. Yusuf'u koymadın zindan içinde, içinde. Sana yalvarırım Yaradan Mevla, beni mahcup etme insan içinde. Yunus'u deryadan sensin kurtaran, Yusuf'u koymadın zindan içinde. O anda baktım çok yaşlı, sakalı bembeyaz bir ihtiyar bana sesleniyor. Ama hiç kimse görmedi bu beni çağırdığını. Yanına yaklaştım. Yavrum, yavrum, kulağını bana ver, sazı çal, kimse duymasın. Kaymakamın astığı muammayı ben biliyorum. Bak kolundaki saati de muammanın içerisine koymuş. Bak kolunda yoktur, ona göre bir şeyler söyle. Ben şimdi saatin nereden icat olduğunu söyleyeyim ki desem saattir. İhtiyar bana dediğini bilecekler. Saatin nereden geldiğini ve kimden icat olduğunu söyleyeyim de belki bunlar şüphelenmesinler. Evet bakalım Çobanoğlu ne der? Sana yalvarırım aman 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 aman. Ey perver, ey perver gel. Aleme yardımcı sensin hak hünkâr. Hazreti Yusuf'tan kaldı yadigar, yadigar. Takılır kollara insan içinde, içinde.
Sana yalvarırım ey perverdigar, senin ismin büyük ey yüce hünkâr. Hazreti Yusuf'tan kaldı yadigar, takılır kollara insan içinde. Allah Allah, kaymakam bey şaşırdı. Yahu ne biliyorsun delikanlı deyince, arkadaşım rahmetli Mecit dedi ki aman kaymakam bey, Çobanoğlu'na sen dokunma. Bu her şeyi bilir, sen bunun işine karışma. Deyince şimdi kaymakam da şüphelendi. Allah Allah, bundaki olan keramete, bundaki olan varlığa bak. Peki Çobanoğlu içinde var mı? Ben ne bileyim. Yine ihtiyarın yanına yavaş yavaş yaklaştım. İhtiyar bana dedi Çobanoğlu, yanında oturan katip o da yüzüğünü koymuş yavrum. Hele onu da söyle. Bakalım yüzük kimden kalmış? Yine garip bülbül aman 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 aman. Garip bülbül el gülünden öter mi, öter mi? Çalışmayan muradına yeter mi, yeter mi? Ol Habib Ali'ye verdi hatemi hatemi. Yadigar bıraktı divan içinde, içinde. Garip bülbül el gülünde öter mi? Çalışmayan muradına yeter mi? Ol Habib Ali'ye verdi hatemi, yadigar bıraktı divan içinde. Kaymakam çok korktu benden. Yahu Mecit Bey, senin arkadaşın hepsini biliyor. Mecit ne dese, aman kaymakam bey, hele Çobanoğlu diyor ki pirimin biri gelmiş. Allah Allah, ne biliyorsun? O fazla gözünü yumduğu zaman mutlaka pirleri yanındadır Çobanoğlu. Peki yavrum, yine ne var içinde? Ben ne bileyim, evvelallah benim pirim ihtiyar. İhtiyarın yanına şöyle yaklaştı. İhtiyar bana dedi ki yavrum aman aman. Yanımdaki oturan da muhtardır. O da mührünü koymuş yavrum, bir tane daha var söyle yavrum. Bakalım şu mührü nasıl söyleyeceğiz?
Hele insan olan aman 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 aman. İnsan olan buna eder fikri fikri. Eyüp derde düştü, etti şükürü şükürü. Habib'dedir ol nübüvvet mührü mührü. Kürek arasında bir can içinde, içinde, içinde. İnsan olan buna eder fikiri, Eyüp derde düştü etti şükürü. Habib'dedir ol nübüvvet mühürü, kürek arasında bir can içinde. Şimdi kaymakam benden korktu. Aman yavrum aman. Ben sana bir muamma astım ama yavrum. Sen iyi bir çocuksun yavrum. Peki yavrum, başka var mı? Ne bileyim. İhtiyara şöyle kulağımı verdim. Acaba ihtiyar kimdir ne bileyim. Yavrum, yanında oturan hafızdır. O da Bismillah yazmıştır yavrum. Başka ne var? Sondur yavrum der. Bakalım Çobanoğlu sonu kurtuluşunu nasıl söyler? Hele Çobanoğlu şükür elhamdülillah, her şeye kadirsin yaradan Allah. Emretti kaleme, çaldı Bismillah, Bismillah. 19 harflidir Kur'an içinde, içinde. Emretti kaleme, yazdı Bismillah, Bismillah. 19 harflidir Kur'an içinde, içinde.
Çobanoğlu der şükür yaradan Allah, ismini çağıran darda kalmaz emenna. Emrettim kaleme yazdı Bismillah, 19 harflidir Kur'an içinde deyince kaymakam muammayı açtı ve o anda saati benim koluma taktı. Fakat sanki bir şüphe içerisinde kalmış gibi. Ulan Mecit, buyur kaymakam bey. Senin arkadaşın sen dediğine göre herkesin kalbini biliyor değil mi? Evet kaymakam bey. Ben korktum. İnsanların kalbi bilinir mi? Haşa. İnsanların kalbi bilmek, ancak gaybe hükmetmek Allah'ın kudreti, Allah'ın varlığıdır. Ben korktum. Çocuğum. Peki Çobanoğlu, sen herkesin kalbini biliyorsansa benim gönlümde bir şey var. Eğer onu da bilersense yemin ediyorum o zamanın parası sana 20 lira para vereceğim. Ve ben düşündüm ya Rabbi, bu kötü arkadaşım, zalim arkadaş bana bu işi getirdi. Ben muammadan ne anlarım? İhtiyar yardım etti. Kim yardım edecek? Sazı çaldım, o yanı döndü, bu yanı döndü. Geri döndüm, ihtiyar gene bana el ediyor. Gel yavrum gel. Şöyle yaklaştım yavrum, onu da biliyorum. Yavrum, bu Adapazarı'nda. Babasından bir mektup var kaymakama. Hele söyle. Eğer mektubu söyle var ol derse anla ki söz doğrudur. Dillenmese anla ki yalandır yavrum. Başka başının çaresine bak. Bakalım ki burada ne diyeceğiz. Ümit sene kaldı yaradan Mevlam. Her kulun kalbini yaradan bilir, oy oy, yaradan bilir. Siladan gelmiştir sana bir name, oy Oy. Her kulun kalbini yaradan bilir oy oy. Bana gizli ama yaradan bilir oy oy. Sana yalvarırım yaradan Mevla, her kulun sırrını yaradan bilir. Sıladan gelmiş sana bir name, name mektup demek. Ama içi bana gizli, yaradan bilir. Bravo be. Yahu delikanlı ne biliyorsun dedi kaymakam bey. Ben tabi dillemiyorum. Mecit dedi ki aman kaymakam bey, Çobanoğlu'na dokunma. Beddua ederse buraya dolum oluyor. Ne olur ne olmaz. Şimdi kaymakam da benden korkmaya çalıştı. Peki yavrum, mektubun içerisinde ne yazıyor? İşte ben ne bileyim ne yazıyor. Şöyle ihtiyara yaklaştım. Ha oğlum, babasının hasta olduğunu yazıyor, onu söyle. Anladım oy, çoktur senin kederin oy. Yazılmış alnına gelir kaderin oy oy kaderin. Duyduğuma göre hasta pederin oy. Yine doğrusunu yaradan bilir oy oy. Yine iyisini yaradan bilir oy oy. Anladım ki çoktur senin kederin, yazılmış alnına gelir kaderin. Duyduğuma göre hasta pederin, yine doğrusunu yaradan bilir kaymakam bey. Bravo be yavrum. Peki nasıl? Yani ölü mü, sağ mı? Arkadaşım Mecit bana ne dese? Ulan de ki ölmüş. E nasıl ölmüş diyor. Yavaş yavaş ihtiyara yaklaştım. Aman yavrum, sakın sakın. İyi olduğunu söyle. Peki baba. Zaten ihtiyarın sözünden hiç kenara çıkar mıyım? Bana evvelallah yardım eden ihtiyar.
Zalim söyletme, yüreği dağdır. Ömrümüz geçiyor solgun bir bağdır. Oy oy bir bağdır. Pederin ölmemiş, hayatta sağdır. Yine doğrusunu yaradan bilir. Oy oy ne bilir. Yine doğrusunu yaradan bilir. Oy oy vay zalim oy oy oy. İnsanların gönlü yüksek bir dağdır. Sanki solgun olan bahçedir, bağdır. Pederin ölmemiş, hayatta sağdır. Yine doğrusunu yaradan bilir. Bravo yavrum. Peki yavrum, sana son olarak bir şey soracağım. Ben memlekete bir şey gönderdim, haberin var mı? E ben ne bileyim, ben onun yanında nöbetçi miydim? Şöyle ihtiyara başımı eğdim. Dedi yavrum he, dün bir tel çekti, ondan başka ne var gönderecek? Mecbur kaldım, o teli de şöyle söyledim. Canım kurban olsun sözden kanana. Söz söylemek lazım insan olana, oy olana. Bir tel göndermişsin güzel vatana, oy. Ne vakt cevap gelir yaradan bilir, oy oy ne bilir. Canım kurban olsun sözden kanana, sözü söylemeli insan olana. Bir tel göndermişiz aziz vatana, ne vakt haber gelir yaradan bilir. Çobanoğlu son olarak. Ne zaman gelir cevap? E desem şimdi gelir ya gelmese? Desem yarın gelir ya şimdi gelse? Ulan ne olur olsun. Gene ihtiyara yaklaştım. İhtiyar baba ne diyeyim? Oğlum yarın geleceğini de ama hangi saatte geleceğini deme, erkeninden çıkar doğru memleketinize kaçarsınız diyor, Allah razı olsun.
Aldı son sözünü Çobanoğlu. Çobanoğlu der ki sözün hitabı, her gönülün ayrı ayrı ahbabı. İnşallah yarın gelir cevabı. Hangi saattadır Yaradan bilir kurbanım. Hangi saattadır Yaradan bilir. Aman, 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 aman. Aman, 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 aman. Yaradan bilir. Çobanoğlu der ki sözün hitabı, her gönülün ayrı ayrı ehbabı. İnşallah yarın gelir cevabı, hangi saattadır Yaradan bilir der. Kaymakam Bey kucaklar, yüzünden öper, sabah olur. Bir de baktım beni çağırttırmış, meğersem telin cevabı gelmiş. Ya Rabbi sana şükür. İyiyim yavrum diyor telde. Kaymakama cevap veriyor. Ben de orada öyle dardan kurtuldum. Allah cümlenizi dardan kurtarsın.